Sacher pasta. Öncelikle çikolatayı hazırlamakla başlıyoruz. Kalıp çikolata olduğu için onu ince ince doğrayıp kenara alıyoruz. Altı yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyor. Beyazına az tuz ve vanilya ekleyerek çırpıyoruz. Beyazlaşana kadar. Tereyağını tekrar beyazlaşana kadar çırpıyoruz. İçine şeker ilave ediyoruz. Kademe kademe pudra şekerini ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Teker teker yumurta sarılarını ekliyoruz. Ve homojen bir karışım elde edene kadar çırpıyoruz. Çikolatayı benmari usulü ocağın üstüne alıyoruz. Ve kontrollü olarak ısıtıyoruz, eritiyoruz. Burada çikolata ya elli derecenin üzerine çıkıyor. Ve e, katacağımız karışımdaki yumurtaları kesmemesi için onu tekrar soğutuyoruz.
Daha hızlı soğuması için farklı bir kaba alıyoruz. Ve tekrar karıştırarak kırk dereceye kadar soğutuyoruz.
Звуки, И все это я просто перемешиваю сейчас. Для чего здесь уже? Объединяю все это в одно, просто ничего здесь
Ve şimdi kaşık kaşık yumurta sarısı ve tereyağı bulunan karışımı ekliyoruz. Ve tekrar çırpıyoruz.
Желтки присоединяю
Burada unumuzu eleyerek ekliyoruz. Un, karbonat ve kakaoyu.
Тщательно мешаю взбитки. И все это я просто перемешиваю.
İlk başta karışmayacak gibi görünse de katı malzemelerden dolayı daha sonra güzelce karışacaktır. Burada mikserden yardım da alabilirsiniz. Ve şimdi kaşık kaşık yumurta beyazını ekleyerek pasta harcımızın tabanını sonlandırıyoruz. Yani son işlemlerini yapıyoruz. Yumurta beyazını kaşık kaşık ekliyoruz ki istediğimiz kıvama gelebilsin. Söndürmeden, fazla söndürmeden en azından yediriyoruz. Burada mikser kullanmıyoruz. Kontrollü olarak elde karıştırıyoruz.
Теперь извлекаю из
Ve artık kabımızı hazırlıyoruz. Pasta çemberimizin etrafına bir yağlı kağıt, folyo da kullanabilirsiniz ama tabii folyo çok direkt ürünlerimize değsin istemediğimizden dolayı yağlı kağıt sarıyoruz.
Ve içerisine harcımızı boşaltıyoruz. Harcımız yağlı olduğu için e, kenarları yağlamamıza gerek yok. yüz seksen derecede yağ, yaklaşık altı altmış dakika pişiriyoruz. Pasta tabanımız hazır. E, dilerseniz çubukla e, pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Ve artık montajına geçebiliriz. Hafif kenarlarını bıçakla boşaltarak kabımızdan çıkarıyoruz. Gayet güzel pişmiş. Ee, yüksekliğini ölçerek iki eşit parçaya bölüyoruz. Tabii üst kısmındaki bombeli kısmını da ayırıp farklı bir kekte veya öylece çayla içmek için onu kenara bırakıyoruz. Bu pastada alt kısım montajda üste gelecek. Şu anda e, kayısı reçelimizi e, süzgeçten geçiriyoruz ve kaynatıyoruz. E, kayısı reçelim e, bende olmadığından dolayı hazır reçel kullandım. Maalesef o da kuru kayısıdan yapıldığı için biraz sertti taneleri. Kendi yaptığınız reçelden çok daha güzel olacaktır. Bu süzdüğümüz kayısı reçeli e, şurubunu mu diyeyim artık, sosunu e, pasta tabanlarına sürüyoruz. Bolca sürüyoruz. Çünkü tabanı başka bir şeyle ıslatmıyoruz. E, alttaki katmanı üste getirerek tekrar bolca sürüyoruz. Bütün e, kavanozda süzebildiğimiz bütün kısmı pastaya yediriyoruz. Şu an üzerine kullanacağımız e, çikolatayı hazırlıyoruz. Şeker ve suyu karıştırıyor ve kaynamaya bırakıyoruz. Bir on on beş dakika iyice kaynayana kadar bırakıyoruz. Tekrar kalıbımızdan çikolatayı hazırlıyoruz veya pul çikolata kullanacaksanız direkt pul çikolatayı tartarak kenara bırakıyorsunuz. Şurubumuz kaynadı ve e, harı geçsin diye bir, bir iki dakika bekletiyoruz. Ve e, çikolatamızın içine ekliyoruz. İlk başta karışmayacak gibi görünse de e, biraz karıştırdıktan sonra parlak, pürüzsüz bir e, çikolata sosu elde ediyoruz.
Bu sos e, kabın içine akacağından dolayı dibinde biraz e, kuru meyveler koydum ki onlar da çikolata, üstteki çikolata e, katılaşınca direkt e, çikolata oluşsun diye. E, erittiğimiz çikolatadan yalnız bir miktar ayırmıştık üzerine yazı yazabilmek için ve bununla arzu ederseniz yazınızı yazabiliyorsunuz. Gayet basit, bir o kadar da güzel bir pasta. Yani klasik olmasını, kesinlikle klasik olmayı hak eden bir pasta. Şimdiden yapacak olan herkese ellerine sağlık ve afiyet olsun.